Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi bugün büyük maç günü. Bugün iki büyük rakip Arda ve Rüzgar bir maç yapacak. Çok büyük bir maç. Ve kazanan en büyüğün kim olduğunu kanıtlamış olacak. Bakalım Arda mı daha büyük bir futbolcuymuş yoksa Rüzgar mı? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı sakın ama sakın unutmayın. Arda mı sizce daha iyi yoksa Rüzgar mı?
Evet Rüzgar, hayatının yenilgisini yaşamaya hazır mısın?
<laughs> Ardacığım biraz erken konuştun sanırım. Seni buraya gömeceğim oğlum, gömeceğim. Seni bu sahaya gömeceğim yani. Kesinlikle kazanamayacaksın.
Gerçekten boşa hayaller kuruyorsun olan. Seni yok edeceğim ben burada, göreceksin.
Ay hadi Arda kazanırsın. Arda, Arda.
Hadi oğlum ya, göster şu zengin ailesine gününü hadi.
Rüzgar oğlum kazanman lazım. Biz bu şehrin en zenginleriyiz. Yoksa yani onurumuz gururumuz beş paralık olur.
Ay evet oğlum, şu ezik fakire göster gününü.
Evet gençler, hazırsanız takımlarımızı seçelim bakalım.
<laughs> İyi tamam, benden avantaj olsun. İlk Rüzgar seçsen.
Demek öyle. Bu avantajı bana verdiğine pişman olacaksın. Ben Shrek'i seçiyorum. Shrek gel hadi kanka.
Oo kanki eyvallah beni seçtin. Zaten bu Arda'yı da hiç sevmezdim ben.
Aynen aynen, ben de sevmiyorum. Merak etme kanka. Kazanacağız bu maçı. Yeneceğiz onu.
Evet, ben Keko'yu seçiyorum. Ula oğlum adamsın sen ya. Beni saçtakan için maçı kesin kazanacağız oğlum. Ula oğlum siz bittiniz lo. Ben çok pis futbol oynuyorum oğlum. Önüme gelene tekmeyi vuruyorum.
O zaman sıra bende. Şimdi ben de adamımı seçiyorum. Tepegöz.
Of, Tepegöz'ü ben alacaktım. Tepegöz gerçekten çok iyi oynuyor. Biraz saftirik ama yapacak bir şey yok. Gerçekten çok iyi oynuyordu. Sen sıkıntı yapma oğlum. Benim aklımda çok iyi bir plan var ya.
İşte bu, işte bu, takımım var. İşte bu yani, takımım var. Oley. Rüzgar beni takımına aldı. Ardaları yeneceğiz. Aynen öyle kanka. Ardaları var ya, buraya gömeceğiz.
Neyse, son kalanını da ben alıyorum o zaman. Yapacak bir şey yok. Seçecek adam kalmadı zaten.
Ulan be, kimse seçmedi beni resmen. Zorunluluktan alıyor adam beni. Allah Allah ya, göstereceğim ben ama ona.
Kanki sen kaleye geçiversene ya. Biz ikimiz iyi oynuyoruz biliyorsun.
Ulan adama bak, bir de beni kaleci yaptı. İyi be iyi, tamam, of.
Ve evet, işte maç başlamak üzere. Son saniyeler. 3, 2, 1, başla!
Tepegöz attım, tut hadi vur şunu kaleye, işte bu. <laughs> İşte bu be, işte bu, işte bu kadar. <laughs> Ne oldu ama, neredeyse 5 saniyede gol yediniz
Hı, hay senin gibi kalecinin var ya. Ulan nasıl kalecisin sen? Ulan harbiden oğlum ne biçim kalecisin sen ya? Topa böyle bakıyorsun. Okuzun trene baktığı gibi bakıyorsun ya. Ne var oğlum, ben kaleci değilim ki. Beni zorla kaleye geçirdiniz işte. Ya bir sus be, Allah Allah, bir topu tutamadan. Neyse hadi devam edelim.
İşte bu. Benim oğlum gol attı. Aferin oğlum.
Evet, benim oğlum gol attı ya.
Ama galiba yanlış kaleye attı yani. Diğeri onların değil miydi?
Evet ya, evet, diğer onların ya.
Tepegöz oğlum sen ne yapıyorsun ya?
Ne var yani, ben gol attım. Başka bir şey yapmadım.
Ulan oğlum yanlış kaleye atıyorsun. Orası sizin kaleniz. Bizim kalemiz arkandaki, oraya atman gerekiyor ya.
Nasıl yani, gerçekten mi?
Evet oğlum evet. Sen arkadaki kaleye gol at oğlum.
Tamam o zaman ben arkadakine atacağım.
Hadi hadi vur topa, başlayalım. Hemen durumu eşitlememiz lazım. Tamam başlatıyorum. Hadi koş. Hadi hadi ben içe geçiyorum. Vur topa, işte bu.
Merak etmeyin, top bende. Adamsın Tepegöz, hadi hadi.
<laughs> Hadi Tepegöz, hadi sen oğlum.
İşte vurdum ve gol. İşte yine gol attım. Aferin bana.
Şuna bak, oğlumuz yine gol attı.
Evet ya, oğlumuz bütün kalelere gol atıyor ya. He Tepegöz, ne yaptın oğlum? Orası bizim kaleydi.
Evet oğlum manyak mısın? Bana niye gol atıyorsun? Diğerlerine atacaksın golü.
Ben onu bunu bilmem. Kale gördüm mü gol atarım. Ben golcü bir adamım. Her şeyi gol atarım.
<laughs> İşte bu be, işte bu.
Of ya of, biz bu Tepegöz'le ne yapacağız? Vallahi işimiz var.
Hey arkadaşlar, siz de maçlara katılmak istemez misiniz? Bizlerle birlikte maç yapmak istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı sakın unutmayın. Vallahi çok iyi oldu ya bu Tepegöz. Gerçekten harika oldu ya.
Ulan Tepegöz. Ulan Tepegöz.
Of, durum eşitlendi ya. Hadi oğlum, öne geçebilirsin tekrar.
Hadi Arda, hadi oğlum. Bundan sonra bir daha gol yemeyin. Ezin şunları.
Evet, durum eşitlendi. Bakalım ne olacak? Tepegöz her kaleye gol atıyor. İnanmıyorum.
Hadi Keko hadi koş oğlum. Tut şu topu. Hadi geç şunu gole at.
Hop işte yakaladım. Al Tepegöz, git gol at şunla.
Of adamlar zangır zangır oynuyor valla. Buraya geleceği yok topun. Benim de çok pis tuvaletim geldi ya. 2 dakika kaleden gitsem anlarlar mı acaba ya, Allah Allah.
İnanmıyorum dostum. Sen kaleci mi oldun? Vay canına Şirek, gerçekten çok havalısın.
Oo Godzilla kanki hoş geldin ya. Sen geçmek ister misin kaleye? Benim tuvaletim geldi de 5 dakika benim yerime beklesene.
Gerçekten mi dostum? Onur duyarım. Senin yerine kaleye geçerim ve asla gol yemem.
Adamsın kanka ya valla senin gibi arkadaş bulmak çok zor.
Hadi dostum sen gidebilirsin. Ben kaleyi tutuyorum.
Vallahi adamsın oğlum ya. Oley be, işeceğim be, oley.
Vay oraya Godzilla kaleye geçmiştir ya. Aklıma yine çok iyi bir plan gelmiştir ya. Arda oğlum benim sinyalimi bekle. Ondan sonra da gidip gol atacaksın. Tamam tamam bekliyorum hadi ne yapacaksın yine kim bilir. Hey Godzilla oğlum şuraya baksana ya. Tam muzlar vallahi var ya senlik ha.
Aman tanrım, o muzlar da ne böyle? Gerçekten ağzımın suyu aktı.
Valla oğlum muzlar var ya gerçekten en kaliteli muzlardır ha. Bence bunları kesinlikle yemelisin oğlum. Zaten topun geldiği yoktur.
Evet evet, ben onları yiyeceğim. Om nom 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 nom. Gerçekten çok lezzetli. Nom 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 nom.
Arda hadi oğlum hadi sen de direkt kaleye vur. He, tamamdır kardeşim adamsın işte bu. <laughs> İşte bu kadar be.
He, bu ne böyle? İyi de bizim kaleci yok. Of of, çıldıracağım gerçekten. Daha kalecimiz yerinde durmuyor. Biz bu maçı nasıl kazanacağız, nasıl?
<laughs> Yeneceğiz, pişireceğiz, dolma yapacağız, yedireceğiz.
Şuna bak ya, kalecimiz gitmiş kendisini başka bir kaleciyle değiştirmiş. Yeni kaleci de muz yiyor.
Ulan oğlum kalecinizin enerjiye ihtiyacı vardır ya. Bırakın yesin ya, bırakın ya. <laughs> Şuraya bak Miray ya, gerçekten harika bir maç oluyor. Şuraya bak.
Of bu ne böyle? Resmen hile yapıyor bunlar. Hile bu oğlum. Oğlum itiraz et.
Evet sayın seyirciler, gerçekten çok ilginç bir maç oluyor. Evet, gördüğünüz gibi bir gol daha attı Arda'nın takımı ve 2-1 öne geçti.
Oh be, rahatladım vallahi. Harbiden çok iyi geldi ya. Çok sıkışmışım ya.
Şirek hoş geldin. Ne oldu? Zahmet olmadı değil mi buraya gelmek he?
Yok yok canım, ne zahmeti. 2 dakika yürüdüm geldim.
Maçın ortasında nereye kalkıp gittin oğlum? Bir de zahmet olmadı diyor. Dalga geçiyor resmen benimle.
Allah Allah, çişim geldi, tuvalete gittim işte. Ayrıca yerime King Kong'u koydum, görmüyor musun? O benim yerime oynadı işte.
Allah Allah, acaba King Kong nerede şu an?
He, bakayım işte şurada. Aa, muz yiyor.
Evet evet, muz yiyor. Kalede değil. Ayrıca maç içinde de kalede durmuyor. Muz yiyor. İşte bütün muzları yedim. Hatta muzların kabını bile yedim.
Oğlum sen bana kaleye geçeceğim diye söz vermedin mi ya?
Kardeşim çok özür dilerim. Muz getirdiler. Bu önümdeki çocuk bana muz verdi. Dayanamadım.
Uy ben mi verdim? Yok oğlum ya, yalan söylüyor.
Benden muz ne arar oğlum? Ulan siz var ya siz. Hepiniz hilecisiniz oğlum. Hepiniz. Bir düzgün maç yapalım dedik. Hile yapıp kazanmaya çalışıyorsunuz. Yok oğlum ne hilesi ya. Allah Allah ya. Rüzgar kardeşim ağlayacaksan oynamayalım yani. Eğer yenilgini kabul ediyorsan pes et ve defol git buradan.
Hadi oradan, bu yenilgi sayılmaz bir kere. Siz hile yaptınız.
Hile yapmadık kardeşim, Allah Allah. Kalecinin muz yemeseymiş. Kendi takım arkadaşı da kendi kalesine gol atmasaymış. Bana ne? Aferin oğlum. İşte böyle. İşte bu.
Evet oğlum, sen de itiraz etmeye devam et. Hile yaptılar resmen.
Evet arkadaşlar, maalesef maçta kavga çıktı. O yüzden biraz aksaklıklar oldu. Arkadaşlar sizce Arda mı haklı yoksa Rüzgar mı? Hile yaptılar mı yapmadılar mı? Yani sonuçta sahaya muz sokulmaz diye bir kural yok. Hile sayılır mı bilemedim yani.
Sizin gibi hilecilerle ben daha fazla oynayamam. Bırakıyorum ben maçı.
O zaman maçı direkt biz kazanmış olduk. İşte bu. Kazandık beyler.
Oley, işte bu, kazandık.
Ulan oğlum adama bak ya. Gerçekten hala bizden sanıyor kendisini ya. Eşek ya bu.
Of ya of, kaybettik of.
Aşkım bak, oğlumuz kazandı. İşte bu.
Ay evet ya aşkım oğlumuz kazandı ya.
Arda'nın takımı galip geldi. 2-1 Arda kazandı.